Sivas'ta lise öğrencisi Elif aynı lisede eğitim gören akran kız arkadaşları tarafından darp edildi. Akran zorbalığı cep telefonu ile kaydedip sosyal medyada yayınlayan öğrenciler okuldan uzaklaştırıldı. Yaşanan bu olaysa velilerin tepkisine neden oldu. Olay 21 Nisan'da kent merkezinde bulunan Necip Fazıl Kısakürek Kız Meslek ve Anadolu Lisesi'nde yaşandı.
Kim köpekmiş? Hadi ne? Hadi alsana oğlum. Seni bak. Bir dakika. Kim köpekmiş? Bir dakika sonra ben Elif. Kim köpekmiş? Ben.
O günkü kız yiyeceğiydi var ya. O günkü kişiden fazla olmuşsa polis hemen arar.
Çek.
Açık.
La bu da mutlu oluyor.
Atakan'la yanına geldiğimde bir tane manita vardı. Oho. Göremiyorum. Olduğu zaman verir miyim sence?
Lisede 9. sınıfta eğitim gören Elif TÇ, aynı okulda farklı sınıflarda eğitim gören 7 kız öğrenci tarafından sınıfın ortasında darp edildi. Elif'i darp edip şiddet uygulayan 3 öğrenci bu anları cep telefonu kamerasıyla kaydederek sosyal medyadan da yayınladı. Görüntülerde yerlerde sürüklenen Elif 3 akranı tarafından uzun süre şiddete maruz kaldı. Darp edilen kız öğrencilerden biri Elif'in başından tutarken diğeri ise yüzüne tokat attı. Sınıfta yerde sürüklenen Elif'e zaman zaman tekme atıldığı da görüldü. Okulda akranlarından şiddet gören Elif eve gidince durumu ailesine anlattı. Elif'in ailesi ise şiddet uygulayan öğrenciler hakkında suç duyurusunda bulundu. Şiddet uygulayan öğrencilerin uzun süredir Elif'e akran zorbalığı yaptığı da öğrenildi. Görüntülerin yayınlanmasıyla darpçı öğrenciler okuldan uzaklaştırma cezası aldı. Bazı öğrenci velilerinin uzaklaştırma cezası alan darpçı öğrencilerin yeniden okula dönmemeleri için okul yönetimine başvuruda bulunduğu öğrenildi. Konuyla ilgili Sivas Valiliği açıklama yaptı. Açıklamada 07.05.2025 Çarşamba günü bazı sosyal medya hesaplarıyla basın yayın organlarında yer alan Sivas'ta bir lise öğrencisinin darp edildiği görüntülerinin üzerine açıklama yapılması ihtiyacı duyulmuştur. Söz konusu olayın 25 Nisan tarihinde valiliğimize intikal eden bu konuyla ilgili adli ve idari işlemler başlatılan Olay olduğu tespit edilmiştir. Olayda mağdur öğrencinin yine aynı okulun öğrencileri olan 7 kız öğrenci tarafından darp edildiği ve video kaydına alındığı anlaşılmıştır. Söz konusu olaya karışan öğrenciler hakkında Sivas Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Sivas İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince adli tahkikat başlatılmıştır. Ayrıca sorumluluğu bulunan idareci ve öğretmenler hakkında da idari soruşturma amacıyla müfettiş görevlendirilmiştir ifadelerine yer verildi. Sınıf bir öğrencinin sınıf ortasında kameralar önünde linç edilmesi ve bu dehşetin sosyal medyada bir gösteri gibi paylaşılması çocuklarımızın sadece fiziksel değil, duygusal ve ahlaki olarak da ne kadar savunmasız bırakıldığını ortaya koyuyor. Bu tür olaylar çocuklar kavga etmiş olur böyle şeyler denilerek geçiştirilemeyecek kadar ağırdır. Okulun, öğretmenlerin rehberlik servislerinin nerede olduğu, öğrencilerin arasındaki gerginliğin neden daha önce fark edilmediği ya da ciddiye alınmadığını sorgulamalıdır. Ayrıca şiddeti belgeleyip paylaşan çocukların bunu bir güç gösterisine dönüştürmesi, yeni nesil arasındaki empati ve vicdan eksikliğinin ne kadar tehlikeli bir boyuta ulaştığını da gösteriyor. Sadece saldırgan öğrencilerin değil, ihtimali olan her yetkilinin de sorumluluk üstlenmesi şarttır aileleri gibi. Aksi takdirde okul dediğimiz yerler çocukların eğitim aldığı değil, travma yaşadığı alanlara dönüşecektir. Bu olay yalnızca Elif'in değil, hepimizin utancı olsun.